Okey.
Yağ bir şey aldınız mı? Yağ.
Aldım aldım.
Tuz. Ha burada.
Abi. Biraz
Buraya görmemiz lazım. Vay be.
Ben onu buldum Anvar abi.
Tamam. <laughs> Tamam. Çok şöyle.
Şöyle, şöyle, şöyle yapayım.
Evet.
Olur.
Bir yerlere böyle tuz koy içine.
Bekle, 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 bekle. Onlar şeylerde. Bak.
Çok aşırı kesme.
Şöyle, şöyle.
Aşırı.
Biraz daha aç. Tamam.
Tamam yeter.
Aç ver, tuzu nasıl sokacağım ben? Yırt biraz zaten orası kapanacak.
Tamam. Tamam parmakla dur ya, fazla kesme. Kırılmasın orası.
Tamam.
Hop. Orada yok, gerek yok. Çatlamasın o kestiğin yer çatması lazım. Biraz.
Bunları içine mi atacağız, ne yapacağız?
Ha, şuraya yok ya, o şişe koy onları.
Tamam.
Yağ var.
Hocam bu bırak, bu bırak.
Nerede burada bir kekik vardı. Biraz içine kekik at, koku gelsin.
Ya hadi dikkat.
Aç.
Göster şuna kek iki.
Bu da ne yapıyor ya? Çekiyor, ne yapıyor?
Çekiyor çekiyor. Konuşmuyor bak, sadece buradan sesimizi çıkartsın beraber.
Oğlum.
Ses çıkacak tabii. Nusret gibi ya.
Tamam tamam, aşırı olmasın.
Yani.
İçine.
Okey. Örecek bir şey var mı?
Ne?
Örecek bir şey.
Var, dur. Şimdi önce biz bağlayacağız, sonra öreceğiz.
Tamam gel.
Şiş. Bekle.
Bunu şişe sokarken göstermem.
Şimdi onun kafasını önden kesebilirsin burada. Dur dur dur.
Tamam. Tamam tamam. Çok fazla. Dur önce şişi orada.
Şiş ya tamam. Şöyle bak. Gel. Bir dakika. Tamam.
Açık abi. Dur bir açık, dur bir açık, dur bir açık. Dur Tom yapsın gel. Tamam. Kalender var ya, psikopat.
Hı hı.
Psikopat.
Dur. O, bir bakacağız nerede olması lazım. O çok önemli.
Tamam ya onu
Ortalamanı gerekiyor.
onu
Ortalama değil. E,
onu öteberi ittiririz.
herhalde iyi olması lazım.
Sok şunu.
Sonra tamam, sen bir taraf koydun mu iki tarafa? Girdin mi?
Ha, dur dur dur.
İyi koy onu.
Buraya kokalı para kap.
Hadi. Şimdi
Şuradan.
tamam.
Tamam. Okey. Okey, sonra sıkarız onu. Bir de buradan bir.
Bunu önce girsin bu, ondan sonra.
Hayır, onu öteberi e, ittirebiliriz.
Yok, ta, yo yo tamam tabii.
Sonra sıktığımızda o durur.
Dur. Şey, böyle olacak olmaz.
Öteki parça nerede? Ha?
Bir dakika.
Okey. O ikisi iki taraftan da şey böyle bağlayacağız ya.
Ne?
Parça fark etmez.
Dur.
Hadi. Şu şu ön, ha, onun önüne geçebilir misin?
Nereye?
Ya da şunu araya. Ya da bir açık şöyle yap. Bir dakika.
Öyle. Öyle değil.
Dur, dur, dur. Şimdi bak.
Yan git.
Bastır.
Tamam da.
Tamam.
Bu sıkabilmen lazım bunu.
Tamam, okey.
Şimdi bu böyle girecek ya bu.
Hayır, tamam, sonra değil. Şimdi şimdi ayarlayalım veya bunu da bağlayalım, ondan sonra sıkacağız sadece. Ayarlama geç.
Hayır, sonra bu oynayabilir. Bunu sıkmak için e, şey olması lazım.
Bunu da koy, ondan sonra şişin üstünde ayarlayacağız, ondan sonra sıkacağız. Ondan sonra bağlayacağız. Ulan bu hatta içeriden değil dışarıdan bile pişerler. Hiç içeriden bile koymaya gerek yok. Buraya asarsak tertemiz olur. Gerçekten. Hiç e,
Hatta ben oraya gittim, sırtım kolum yandı resmen.
aşağı aşağıyı şey yapmadan e, yani e, ateşle oynayabiliriz içinde. Bu dışarıdan pişerse yakın mı? Yaktın mı?
Yaptım da biraz tak. Bu biraz zaman alıyor bunu yapmak için öyle.
Acayip yandım valla. Sırtım var ya nasıl.
Bunu
Siz geçen sefer onu içine koydunuz değil mi?
ne?
İçine koydunuz şey.
İçinde ne içinde ya?
O.
Evet. Oluyor ya, sorun değil. Rahat ol, sorun değil.
Okey. Çok ateşin yanında yani bunu tamam anladım.
Tamam ama ateş çok fazla. O ateş yanıp arkaya gitmesi lazım.
Dinlenmesi lazım. Bu
Ya biz
Aş
ateş bile çok dinlenmesi lazım.
biz yarım saat yarım saat e, ateşi dinlendiremeyiz. Yani e,
Hep zaman sorunu var ya.
ya
Bu devirde gerçekten zaman sorunu var.
Aynen.
şöyle
Yani yapacağın her şey acele olması lazım. Yani o kadar hayatı bir hale soktular ki, dur bende şey var, tel de var, getireceğim. Bunu örmemiz lazım için.
bastırayım mı? Koy altına bir şey. Bekle.
Ha?
Uzun çekme lan.
Hı? Evet. Yok tamam ya.
Tamam yeter.
Yeter mi?
Yeter çünkü.
E, ama bunu hala ayarlamadık öteberi.
Ya şeyse işte ben.
Tamam neyse neyse onu çekeriz. O kadar o kadar gider.
Ya neyse tamam biraz loko bunlar.
O kadar gider.
Şimdi biz bunu bilmediğimiz için tam.
Tamam.
Şimdi bilsek biliriz. Ha burası bunun bir simgesi olur. Burada başlaması lazım. Bitti. Şimdi biz
Zaten bunun büyüklüğüne bağlı. Bunun, bunu böyle yaptığımızda şuradan şuraya geliyor. Şuradan şuraya.
tamam şimdi
Ve bunun ortalanması lazım.
şimdi
Oradan bu tamam mı?
herhalde biraz daha öne gelmesi lazım.
Böyle olduğu gibi tamam.
Biraz daha öne gelmesi lazım çünkü dur bir dakika. Ayak buradan başlıyor.
Tamam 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 pas.
Dur bu tamam herhalde ya.
Tamam ya tamam.
Tamam. Şimdi öyleyse bunu sıkmamız lazım. Şu neden dedim biliyor musun? Bak şimdi. Şimdi bu böyle durması lazım. Eğer ileride oynarsa sıkmaya tolerans olsun. Orada anladın mı? Var var dur. Bu böyle gelmesi lazım.
Tamam.
Tamam. Bekle şimdi sen bekle.
Oğlum bunu ne örüyorlar? Bir cımbızla tak tak tak.
Ee, yanmış şey için mesela olur. Niye olmasın?
Sonra birisi aman diyecek, cımbız geldi şimdi.
Yan mekik mi var?
İlk
Ha o pastan mı?
Bu e, siyahları buraya koy, buraya dikeceğiz bununla.
çelik.
İçi şey yapsın.
Tamam.
Şimdi
Şey ayaklarını gelecek misiniz?
ayaklar böyle olması lazım.
Ya şurada bir bıçak atsanız o zaman.
Hemen.
Yo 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 yo.
Hemen hemen.
O ısı içeriye gitmesi lazım, haşlanması lazım. Çünkü ne kadar delik açarsan o kadar şimdi o biraz şeye doğru tutman lazım onları. Böyle bak bu tarafa doğru.
Çek.
Buradan bağlama.
Bir
Şey.
Çek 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 yetsin bu.
Tamam ama.
Ne, ne, ne aşağı doğru.
Yok tam ters bu taraf.
Ne ne. Hayır, hayır. Çek. Şunlar şeyin şişin üzerine gelsin önce.
Ha, anladım.
Geçsin.
Tamam sen al bunu ben tutayım. Bırak. Tutuyorum ben. Tutuyorum bırak. Tamam bırak. Bunu şimdi çevir bir defa. Böyle değil. Çevir böyle sık.
Dur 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 dur
Öyle çevir şimdi öbür taraftan. Öbür taraftan bağlayalım. Ama kafayı da ekstra şey bağlayacağız.
Tamam, bağlarız bunu.
Tamam, şimdi gel çevirelim şunu. Sangir getir. Bunu sen yok. Sangir nerede?
Burada.
Bunu aşırı sıkmayayım.
Çek, çek, çek.
Yo yo.
Biraz daha. Okey.
Buraya özel tel almam lazım.
Tamam.
Şimdi e, başka tel var. Dur, bana da tel getireyim. Bu kafasını sonra bağlar. Dur. Burada kalsın, biraz dinlensin. Ondan sonra alacağım.
Ee, bak içeriye koymamız için bu meret hala çok sıcak. Ben derim ki bunu şuraya bir şekilde böyle.
Abi buraya da aynı şey yapman lazım.
Tamam neyse, şimdi için değil belki. Ama bu ateş feci şekilde, ben burayı böyle ısınacağını hiç düşünmedim.
Ne kadar sıcak görünüyor.
Acayip de acayip de güzel yandı.
Bayağı sıcak.
Yani ateşi arkada yaktım ya, şuraya hiç duman vermedi.
Şu taş fırını pişirdikleri zaman şu görüyor musun o beyaz rengi şimdi?
Ya o
Evet.
Orası şimdi hazır pişirmek
kıvamda.
Ha, doğru söylüyorsun.
için. Yani onun için fırınlara ateş yakıyorlar, bakıyor beyazsa hazır. Ateşleri kenara alıyor, hazır.
Neyse biz bunu koymamız lazım. Artık nereye koyacağız? İçeride mi dışarıda mı?
Şimdi ben diyorum ki ben yaptığım gibi söyleyeyim, çünkü sen burada şimdi bunu koymaya kalksan buraya.
Hayır oraya değil, oraya değil. Yapacağımız gibi ama ben, ben kesinlikle sanki emin gibiyim.
Şimdi bu kömürleri alacağız. Şeyin içine koyacağız. Ee, bende şey var. Az kömür kenarda koyacaksın. Ve o az kömürle dönmeye başlıyor. Ara sıra da buradan.
Aslında yani a, bit, bittikçe ateş takviyesini alacak. Mantıklı yani.
Ya hayır, çünkü bak burada olması lazım. Hele başlangıçta bu erimesi lazım bunlar.
Yavaş yavaş erimesi.
Yanmaması lazım.
Yani er, ya doğru doğru.
Ondan sonra piştikten sonra biraz yanaşıyorlar, renk alsın.
Yavaş.
Yani çünkü aksi takdirde yanıyor.
Aynen doğru.
Yani bunun şey olabilir. Mesela dur, neyse ne düşünüyor?
Ben hala
Tamam, şimdi bunu
hala onu değil.
ben şimdi bildiğimi yapayım. Aksi takdirde
Bakıyorum.
ya.
Mantıklı değil mi?
Ne yapmak istiyorsun?
Mantıklı değil mi?
Ona mı asacaksın onu? Ama nasıl çevireceksin onu? Buradan delik olması lazım. Aslında mantıklı dedi.
Aşağı indirebiliriz.
Çangalı, çangal olacak, çangalın içinde dönecek.
Ama tabii yani her türlü bir...
Bunlara şey yapıştıracaksın. Bilye var ya.
Ya.
Schweizen yapacağım bilyeli şey içine girecek.
Yok ya, o, o onu eritmez orada. Yani onun o şekilde dönmesi sıkıntı değil de şimdi yapamayız.
Tamam. Şimdi.
Yani ne yaparsak yapalım şimdi yapamayız. Ya ben bunu o yüzden ilk defa bir istemiştim yapmaya ama olmadı.
Ya ben de burada geçen gün yaptım. Hepsi gitti.
Evet.
Evet.
Biz bunu içeriden değil dışarıdan yapacağız.
Şimdi mi?
Şimdi değil, şimdi değil. Ee, aynı aynı dediğimiz gibi şuraya bak ya, şuraya bak. Şu, şu yanan ateş ve şuraya. Bu bu haddinden fazla.
Sen çok ateş yaktın.
Ya bir bir ya o yer ısınması lazım bir kere.
Yani
Ve o ısınık yeri bir bütün olarak tutmamız lazım. Görmüyor musun yani çevirme yerlerinde e, hamoz geldi. Ateş şeyle, kamyonla odun getiriyorlar. Ateşi yakıyorlar. Yani ateşi uzaktan yakıyorlar.
Sen dedin ya şu çangal üzerinde. Sen yani çangala asacaksın, o kendi dönecek.
O çok içeri, o çok ateş. Onu yakarız. Yüzde yüz yakarız.
Ya.
Ben şimdi e, ben şöyle derim. O burada, şuradan asılı kalsın. Şuradan. Şöyle eline baksana. Elini koysana buraya.
Ya. Ya. Tam.
Abi ve, ve, ve uzun bir çubukla şu
Yapar.
ya bu ne ya arkadaş?
ateşi arkasına odunu at. Bir çubukla bu ayarla öne getir. Tas tamam. Bir de e, şuraya bir düzenek tepsi, yağ içine değil dışarına aksın.
Aynen.
Ben olayı çözdüm. Bırak içeriği boşuna yapmışız. Biz o sağ, sağdan soldan konuşuyoruz. Gerçekten.
Mantıklı o zaman.
Ya.
Geleyim. Sıkılmış abi.
Ya nasıl sıkışmış bu ya arkadaş, olacak
Hangisi ya?
Şu tahta arasına sıkışmış. Dur abi. Ben arkadan tutarım.
Olacak işte. Ulan bunu Yunanistan'dan daha getirdim.
Hangisi be?
Bunu.
Hangisi sıkışmış?
Şu şey tahta arasında.
Olacak iş.
Yukarıya doğru kaldır. Yukarıya doğru. Yukarıya doğru.
Tam çıkıyor.
Güzel saçmış ha.
Evet.
Bekle.
Bence, bence bir tanesi köşede dursun. Getir getir buraya. Buraya.
Buraya.
Tamam.
Şimdi oradan yalanı da buraya atabilirsin.
Tamam.
Bu da buraya çok iyi yapıyor.
Sen onu öyle bütün değil, ortayı biraz boşalt. Ortayı
Evet, doğrudur.
yani ortayı o, o, boşalt derken al at buraya, yani şey yapma.
Evet. Islattım.
Islattım da ama şey değil. Tamam. Okey. Okey. Tamam.
Şimdi bunun üstüne biraz da kül lazım. Kül, kül.
Yok be, tamam.
Doğru söylüyor. Dinlendirmesi lazım külle.
Her neyse. Tamam.
Ya adam usta usta ya.
Tabii ya, sadece birden şey gelmesin diye.
Yani o zaman birazcık dursun değil.
Buradan da olur ya. Yo yo söyle bak.
Ne? Kemer var mı lan burada?
Ne?
Yok bir şey.
Ne istiyor?
Yok bir şey. Burada şey var, buraya götürüyor onu.
Kemer.
Kömür mü? Kömür.
Kemer kemer pantolon bir şey. Ya, ama yemek yersen biraz sonra sıkıntı olmaz.
Tamam sen ona göre.
Yavaş yavaş ate- e, yanıyor bu. Bir ben yaktım kendimi.
Bir dakika. Olmaz. Bu var. Bunu muhakkak burada olur.
Bunu yükseltmesi tamam mı? Birazcık eğik mi?
Lan.
Ne istiyor?
Hı, usta ya.
Eldiven de.
Eldiveni, eldiveni attım ben o.
O kalın olduğu için tutuyordum. Bozuk o.
Ya ama o şey gitmiş.
Bak. Kızın yaptığı şeyi görüyor musun?
Saat kaç abi?
Bilmiyorum kaç olursa olsun.
Saat bakayım. Anlamadım telefona. Saat on otuz.
On otuz. Tamam, sorun değil. Şimdi ee, tamam, bunu biraz da sonra çekebiliriz orada.
Tamam.
Tamam, başlasın bu şimdi. Buradan da kül çekebilirsin. Bekle.
Bekle bir.
Onu sonra ayarlayacağız onu. Yok, oradan değil, buradan veriyorum ben. Sen kal orada ya. Sen kal orada. Tut. Tamam mı? Tamam. Koy yerine şimdi onu. Biraz yukarıya kalkması lazım seninki.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bunun dönmeye başlaması lazım.
Evet.
Bak.
Tamam, akıyı ver, akıyı ver, akıyı.
Hemen hem aç orada. Ee, orası ya burasını in- yok indirmeye değil, orası çıkması lazım.
Aynen sol, sol sizin taraf.
Şimdi oraya da bir şey.
Çok emanet oldu. Tamam. Tamam.
Tamam. Gene de daha da kalkması lazım.
Yok yok.
Şimdi yağ nerede? Yağ yağ.
Dur, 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 dur.
Yok.
Dur. Tamam.
Bir şey takmam ya ben ona. Baba Ahmet abi tak.
O değil ya.
Yok bundan ya. Bundan sıkıntı yok. Öyle hayvansal yağ yok.
Yok mu? Öyleyse onu eritmen lazım. Koy buraya tavayı.
Hayır be Ahmet ya.
Hayır, eritmeye gerek yok yok.
Hayır be Ahmet ya. Ne eritme, ne erimesi?
Pişirme süreci.
Ne erimesi?
Hayır.
Bek biraz.
Al yap yap. Hadi. Çünkü o yetmez sana bunu, sen dört saat sürmen lazım.
Hayır, hayır, hayır. O, o değil zaten. Zaten ısınsın bunu hemen devamlı eritmeye başlıyor.
Fazla onu şey yapma. Ee, e, nasıl söyleyeyim?
Evet.
Bırak onu sürelim. Kuruduğu zaman.
Bir de satalım önce, ondan sonra.
Bak görüyor musun? Renk alıyor bak.
Ateş çok çok hızlı.
Fazla mı?
Kaç saat
İttireyim biraz.
Tabii tabii.
sürecek şimdi bu?
Ee, üç buçuk dört saat sürmesi lazım.
Tahminim ne?
On buçuk, on bir, on iki, bir, iki de on, ikiden sonra bir bakacağız. Ama bu büyük artık. Ne kadar küçükse o kadar daha iyi içine işliyor. Yani eriyor. Ne kadar daha. Bunu koyalım buraya.
Ama ben bunu şeydeki Gökçepınar'daki fırıncıdan duydum.
Ya olabilir, adam şeyini biliyordur yani, bunun taktiğini ona göre sürüyor.
Bu, bu, bu hatta hatta her yağ da kullanmıyor. Vitama benziyor. Vitama.
Ya çünkü tam može da mu se krati hemen da ima drugo. Nami se ako se kratiš isto.
Ima i drugi, ima, ima, ima.
Tamam. Bakalım renk daha iyi böyle, renk almasın. Bak renk alıyor. Ulan. Yani bunları ben biraz
Al. Al, al. Al oradan.
kalsın. Zaten buranın ısısı bile yeterli buna.
Ya ben de onu diyorum, burada ekmek bile yapabiliriz ya.
Eskiden bende fırın vardı burada.
Ya. Ben duymuştum.
Yakıyordum. Bazen düşünüyorum şurayı yıkayayım. Buraya bir fırın yapayım.
Küçük.
Şimdi bu yakan ateşi burada yaktı ya abi. Hazırdı bu. Yanmıştı fırın. İçine atıyor tepsileri.
Yok ki. Oğlum sen çektin.
Koy.
Şimdi diyecekler adamlar. O, o düşecek, o düşecek.
Çek yani.
Şimdi size bir sorayım. Siz bunları ne yapmak istiyorsunuz?
Hangisini? Bekle, bekle, bekle.
Bu naylonlar lazım değil artık.
Şimdi bu ciğeri abi biz kahvaltı yapmak büyük ihtimalle.
Yok, onlar çöp.
Şimdi yapar. <laughs> Aynen. Aynen kahvaltı niyetine yeriz.
Okey. Evet, bu burada. Bu çöp. Bu da çöp. Ee, bir tanesi torbaydı, buydu. Buydu, dur, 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 dur. Dur. Hala bu torba. Aha bıçağı da atıyorum neredeyse.
Tamam.
Tamam. Şunu silsene.
Ben şimdi şunu sabitleyeyim artık kamerayı.
Şunu silsene. Yok be, pis kirli.
Neyle ya?
Ee, tamam, okey, okey, okey.
Ne yapmak?
Şimdi kamera şey artık sabit kamerayı çekeceğiz.
Şuraya.
Onu bir de live yapalım.
He?
Ee,
Köşeye koy live.
Herhalde sabit zaten çekecek onu. Zaten şu telefon çekiyor sabit.
Evet, bunu da kaldır. Bu lazım birazcık.
Tamam tamam. Sen bunu bir...
Evet.
Evet.
Ya buraya konsantre ol, ya oraya konsantre ol.
Yok buraya. Şimdi ben buraya hazırlayayım.
Evet.
Şurayı.
Ya buraya konsantre ol ya oraya. Ayrılalım birazcık çünkü hepimiz her yerde.
Tamam ben.